Ne istiyorsun Alaz ne?
Bu arada kusura bakma.
Ne yapıyorsun ya?
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Bir bakışıyla bile
Kimi bir bakışıyla yapar bunu,
beni yeniyor ya.
kimi dalkavukça sözlerle.
Seyirci beni sevdi bence. O yüzden ben sizi hiç sevmiyorum. Kızın biri
Daha küçücüğüm.
Bazı kız elini tutuyor. İlişki uzmanı oluyorsun.
Alaz kim sen kim Asi kendine gel.
Sen var ya
Sen niye içmiyorsun? Ben Yaman'a
Hayatınızla ilgili ne yapacağınızın kararını Yaman mı veriyor? çok oluyorsun ha.
Merhametli kişi bıçak kullanır.
Bana bak.
Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur.
Sokak kızıyım oğlum ben. Senin gibi kaç tanesini ipe dizdim. Haberin var mı senin?
Sen yabani görmemişsin lan.
Hoşuna gidiyor.
Biraz saçmalama istersen. Senin gitmiyor mu?
Bence de saçmalama.
Sonra seninle baş başa geliriz. Sen iyi ol anladın mı? Hep iyi ol.
Alaz kim? Kim takar Alaz'ı? Ne yapmış bugüne kadar benim için?
Kimse bilmeyecek bundan tamam mı? Boşu boşuna hapse girersin. Zırvalıyor musun, yapıştırıyor musun, ne yapıyorsan yap. Hastane olmaz ama. Anladın mı beni?
Dün gece benimleydi Alaz.
Sen kimi korumaya çalışıyorsun acaba?
Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan.
Bu kadar gözyaşı cehennemi bile söndürür.
Benim yüzümden.
Yapma.
Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Artık cehennemle baş başayız.